Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir GTA 5 ve yeni bir oyun serisiyle de karşınızdayım. Ne yapacağız arkadaşlar bu seride? Söyleyeyim şöyle. Önce aracımızı alıyoruz. Modifiye yapıyoruz. Sonra da otobanda bir gazlıyoruz. Nasıl? Beğenirseniz devam gelir. Beğenmezseniz yarıda bırakırız. Baştan sona her şeyi değiştiriyoruz arabamızı. İlk arabamız bildiğiniz gibi ülkemize bol bol kullanılan Fiat Linea. Çok fazla kullanılıyor. Halkın sevgilisi, yakıt düşmanı bir aracımız. Bu arada görüyorsunuz şeyim de geldi. Green screen de geldi. Dedim ki green screen ilk videoyu şöyle yapalım. Neler yapacağız? Şöyle hemen mod menümüzü açalım. Değiştirelim her şeyi. İlk egzoz, çift egzoz. Küçücük egzozları var. Yani modifiyede bile küçük egzoz koyuyoruz. Grill neydi? Bir dakika. Hatırlamıyorum ne olduğunu. Neydi lan bu? Sonra bakalım. Şöyle bakın ön tarafta tamponlara şey koyuyoruz. Ha grillde yok o değilmiş. Şu çizgide krom mu olsun, beyaz mı olsun? Sade hali bu. Şöyle beyaz olsun ya. Güzel durdu bence. Nasıl sizce? İyi değil mi? İyi. Fazla bir slow seçeneği yok arkadaşlar ama baksanıza bu kadar geri basabilir. Şöyle yavaştan basalım yere. Daha ne kadar basarsa o arka tampon dışarı çıkmaya başladı. Gerek yok o kadar. Şöyle iyi. Armorumuzu full yapalım. Şöyle lastiklerimizi değiştirelim hemen. Şu nasıl? Bence bu güzel. Nasıl sizce? Birkaç tane daha ayar var ama ne olduğunu inanın ki bilmiyorum. Ha şu balık sırtıymış. O siyah. Şu anten var ya yukarıda görüyorsunuz şu anda. Biraz parlıyor olabilir arkadaşlar. Meşhur bir garajdayız. Bilenler bilir Altay Aslan'ın bu garajın ne garajı olduğunu. Kas şöyle yazımızı da ekleyelim. Xenon far koyalım. Paramız ne olsun? Yakalım. Aa, yanlışlıkla indik arabadan. Hemen geri çıkıp gidelim. Farımızın şöyle ışığına bakalım. Elektro Blue Matte. Yani yeşil. Şu rengi çok hayranım. Bu renk yapacağım hatta arabayı da. Smoke'u da şöyle siyah yapalım. Siyah çıksın. Şöyle camımızı da karartalım iyice. Fazla bir seçenek yok aslında ama araçta. Yine de fena değil yani ilk şeye göre iyi yani bence. Böyle ne hangi renk yapacağız? Pek alışık olmayan bir renk. Lime green dediğimiz renkte şöyle yapacağım. Yeşil farklı olsun. Nasıl? Metalik mi yapsak ya da?
Bunda ne yapabilirim? Aa, bunda da varmış. Yok, bunda farklı. 9'da mı aynı? Bu daha güzel durdu. Bu olsun bu. Aa, yanlış şey yaptık. Hemen ikinci rengi de değiştirelim. Bruno Red. Değiştiremiyormuşuz. Olsun. Hemen şu teker renklerini de değiştirelim. Siyah tabii ki de. Bu araca siyah gider. O kadar basmışız ki. Yani değil mi? Herhangi bir neon da koyalım hemen. Yeşil. Aykırı renkler. Bunu da koyalım. Başka. Ha, küçük bir spoiler olsun. O da olsun. İyi. Böyle bir hemen bir resmimizi alırız. Aracımız değişti arkadaş. Aa, daha şey yapmadık. Bir dakika. Ambersiz olur mu? Olmaz. Biraz dışarı alalım lastikleri. 10 numara oldu bence. Nasıl? Efsane değil mi? Evet. Şimdi tam oldu işte. Şumuzu yakalım. Şöyle önden bir resmimizi alalım. Hemen ve yola çıkalım. Ortama bak, yepyeşil yaptı ışığımız. Fazla bir ilk aracımıza fazla bir slot seçeneği yok. Ama bundan sonraki araçlarımıza böyle daha çok modifiye yatkın araçları yapacağız. Geçen gün Evo videosu paylaşmıştım. Orada bir arkadaş yazmış. Demiş işte madem modifiyeli araç böyle yapacaksın, en baştan modifiyesini de yaparak göstererekten yaparsan kamera odaklan. Odaklanmıyor. O ana kadar odaklaması lazım. Kameranın odaklanman lazım diyorum. Kamerayla konuşuyorum. Elimize odaklanıyor. Tamam. Green screen geldi arkadaşlar arka planda. Yeşil perdemiz yani. Ve işte ayarlarını tam yapamadım. Ayarlarını yaptıktan sonra daha güzel videolar sizlerle olacak. Şimdi geçen gün Evo ile 540 bastık. Acaba bununla kaç basacağız? Tabana inelim de. O tabanda açacağım bütün dostları. Yani torku falan açacağım. Bakalım bununla kaç basacağız. Evet. Şöyle açalım hemen. Gücümüzü. Yanlış yere girdik.
Nerede lan? Ha, burada torklar ya. Diyorum nerede bu torklar? Önce torku fullleyelim. Bakalım kaça kadar çıkabilecek aracımız. Evo kadar basamaz bu. Ama zorlayacak gibi. Biraz iyi gidiyor ha. Evo şimdiye kadar şeye çıkmıştı 540'a. Yine 540'a o kadar hızlı çıkamayacak belli. Ama ne yaparız? Bunu da açarız. Bakalım şimdi nasıl çıkacak. Üf üf üf. Vites 1'de hala vites değiştirmedi. Kesiciye girdi. 540'a çıkacak mı? Aynen bu da çıkacak. Yine ile 540'ta kaza yaparsanız zaten ölülme riskiniz %1 milyon. Bir gün Fiat bana sponsor olursa bu videoyu görünce sponsorluktan vazgeçer büyük ihtimal. Ve of. Artı 1000 beygir. Kaç basacak lan bu? Top speed'ini merak ediyorum. Bu yüzden basıyorum arkadaşlar açıkçası. Yolda tutmuyor ya. Sıfır yol tutma. Sıfır yol tutma gerçekten. Ya merak ediyorum ya. Şunu bassın da bir kere. Ona göre biz de yolumuza bakalım. Nerede basabiliriz ki bu son sürat? Kaçta gidebiliriz diye. Havalimanına gidip orada bakabiliriz. Orası da pek şey değil. Uzun değil yani o havalimanında. Havalimanına mı gitsek? Bir dakika, buradan şu havalimanına gidelim. Orada bir bakalım kaçı basacağız diye en baştan sonra. Bundan sonraki bütün araçlarımıza bu seridekileri ona bakarız. Ama sadece torku açacağız. Öbürünü açmayacağız. Torktayken kaçta kaçı çıkacak ona bakacağız. Bir dakika. Havalimanı kaybettim. Neredeydi unuttum. Ben havalimanı nasıl unuturum? Of, araba kirlendi de kirlendi. Buna bu seriye bir isim bulun arkadaşlar. Yorumlardan alacağım serinin ismini. Yani böyle aracı alacağız. Baştan sona modifiye yapacağız. Sonra top speed'ine bakmaya geleceğiz burada. Acaba kaç basacak ona bakacağız. Yani nitro, torklu olarak.
Tork neye yarıyor onu söyleyeyim arkadaşlar. Tork o aracın basabileceği en hızlı değeri en erken şekilde ulaşmanıza yarıyor. Başka hiçbir şey yaramıyor.
Hey, wake up. Hey, wake up.
Ama bana mesaj atıyorlar. Bir saniye şuradan bir şeyde ölçelim. Son hızımız kaç? Baştan sona doğru. Allah sardırdık. En sonunda kaçta bitecek? Bundan sonra bütün araçlar oradan başlayacağız. Sonuna kadar kaça kadar çıkabilecek ona bakacağız. 550, 350'ye kadar çıkabildi. Bu aracımız Linea 350'ye kadar çıktı. Burada da bir kaza testi gerçekleştirdik. Uçan uçanı diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzu burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Linea ile biraz daha uçacağım. Kaza yapacağım. Bilerek hasar tespitlerine de bakacağım. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.